Merhabalar, ben Fiat Efsane Gebze temsilciliğinden satış danışmanı Barış Esener. Satışa sunulduğu iki bin on beş yılından beri segmentinin lider otomobil markası olan Egea artık yeni nesil hibrit motoruyla karşınızda. Bugüne kadarki performansıyla iyi bir otomobil aynı zamanda ulaşılabilir olmalı misyonunu başarıyla gerçekleştiren Egea, yeni nesil hibrit motor seçeneğine sahip otomatik vites versiyonları ile aramıza katılıyor. Tanıtımını yapmış olduğumuz Egea Cross Urban Hibrit aracımız sahip olduğu teknoloji sayesinde sürekli daha yukarı taşıyan özelliklerini bünyesinde barındırırken yüksek performansını yeni nesil yüz otuz beygir ve iki yüz kırk Newton metre torka sahip bir buçuk litrelik dört silindirli benzinli Firefly motor ve kırk sekiz volt bataryaya sahip on beş kilowattlık elektrik motoru sinerjisinden alıyor.
Aracın dış tasarım özelliklerine bakacak olursak Egea'nın diğer versiyonlarında da karşılaştığımız yeni Fiat ön logosu, cross detayları barındıran ön tampon ve krom detayları, gündüz led farları ve on altı inç stil jantları ile teknolojik yeniliklerini stiliyle tamamlıyor.
Son derece geniş olan iç kabinde ise bizleri araç ile ilgili birçok ayarın yapıldığı ve Apple CarPlay destekli yedi inç tablet ekran karşılıyor. Otomatik klima, deri direksiyon ve deri vites topuzu aracın iç mekan kalitesini arttırırken hız sabitleme sisteminin de bulunduğu çok fonksiyonlu direksiyon hem konforlu hem de güvenli sürüş yapmamızı sağlıyor.
Aramıza katılıyor. Yılın son fırsatlarını kaçırmayın. Yeni yıla Egea Cross Hybrid ile girin. Kasım ayına özel yarısı şimdi, yarısı bir sene sonra kredi kampanyasından faydalanmak ve bu teknolojik otomobile sahip olmak için sizleri Efsane Gebze Showroom'umuza bekliyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.